Sivil toplum örgütlerimiz olmalı, örgütlü bir toplum olmalıyız ve o toplumun müttefikün aleyh, temel herkesin üzerinde ittifak ettiği ilkeleri olmalı, prensipleri olmalı, erdeme dair, hukuka dair, adalete dair, demokrasiye dair, empatiye dair, iyiliğe dair ilkeleri olmalı ve bunu yaygınlaştırmalı, bunu hayata geçirmeli ve ondan sonra hiçbir bürokrat, silahlı ya da silahsız, emrine amade olduğu, o halk için var olduğu halka silahını doğrultmaya cesaret edememeli. O toplumun hizmetkarı olduğunu bilmeli, böyle bir bilinç yerleşmeli, o toplumun efendisi, hakimi falan olmamalı hiçbir bürokrat. Hem benden para alacaksın, hem ben senin maaşını ödeyeceğim. Hem benim hizmetime memur olacaksın, hem de bana amirlik taslayacaksın. Böyle bir anlayışı yok. Bu toplum çok ilkel bir toplumdur. Mısır bunu yaşıyor. Halen yaşıyor. Ama biz Özal'lı dönemler sonrasında bu yolda epey bir adım attık. Ondan sonraki dönemde artık tahammülümüz yok. 28 Şubat'ın klasik darbe formatında olmayışı da onların bu klasik Sisi gibi klasik darbeye cesaret edememeleri de biraz bundandır. Yani Özal'lı dönemler sonrasındaki özgürlük algılamasındandır. Onu sureti haktan göstererek işte postmodern darbe görünümüyle yeni bir darbe türü icat ederek yaptılar. O yüzden bu şu andaki yargılamada çok ilginç olacaktır. Ama şimdi bundan sonraki süreçte postmodern darbeye dahi cesaret edememeliler.
Peki. Peki. Aslında bu konudan çok da bağımsız olduğunu düşünmediğim bir konu daha var. Dün aslında siz de bir avukatsınız. Dün Barolar Birliği Başkanı'nın yaptığı açıklamalar var Metin Feyzioğlu'nun.
Hı hı.
Ardından Sadullah Ergin'in ona verdiği yanıt var. Çoğunluk, çoğulculuk tartışması bir süredir aslında gündemimizde olan bir konu, konuştuğumuz bir konu.
Doğru.
Gezi sürecinde de öne çıkan kavramlardan biriydi. Size göre dün yapılan açıklamalar ne kadar hakkaniyetli ve ona verilen tepki ne kadar hakkaniyetli?
Yani o biraz da bizim toplumumuzda adeta kayıkçı kavgası gibi gidiyor bazı kavgalar, münakaşalar öyle gidiyor. Ve aslında söyleyen başka bir şeyi kastediyor, karşılayan başka bir şeyi kastediyor. Aslında şunu sureti haktan bakıldığı zaman evet çoğulluk, çoğulculuk ve
Çoğunluk.
çoğunluk kavramları yerli yerinde kullanılmalı. Ve elbette temel demokrasi bu kavramların tasnifinden geçer. Ve elbette çoğunlukçuluk arzu edilen bir şey değildir. Ama Bir an için hükümet çoğunlukçu davrandığı tezini reddediyor. Çoğulcu davrandığı tezini savunuyor. Ama bir an için hükümetin çoğunlukçu davrandığı, çoğunluğun tahakkümünün bir vasıtası haline geldiğini düşünelim. Ne olacak? Yani bunun yöntemi darbe mi? Yani ne yapacağız böyle bir durumda? Böyle bir durumda bu mesele halka anlatılacak, bu kınanacak ve evet gene sandığa gidilecek.
Burada hatalı durum farklı yollara tevessül edilmesi.
Tabii yani bunu gerekçe bunun bir darbe gerekçesi olarak sunulması Jakobenliğin, darbeciliğin ta kendisidir.
Peki bu insanlar tamam darbeye başvurmayacaklar ama tepkilerini nasıl dile getirecekler?
Elbette dillendirecekler, elbette toplantı ve gösteri yürüyüşü yapacaklar, elbette itiraz edecekler. Demokrasilerde bu bir haktır. Ve yarın sandığa, ki çok yakında zaten sandık önümüzde, hemen önümüzde yerel seçimler var. Bir sonraki şeyde genel seçimler, Cumhurbaşkanlığı seçimi vesaire seçim sürecine girdik bile. Burada sandıkta bunun hesabı sorulacak. Bunun hesabının sorulma yeri sandıktır. Elbette sandık demokrasisi değildir. Yani demokrasi elbette bir yaşama biçimidir, bir düşünme biçimidir, bir algılama biçimidir. Bu doğrudur. Buna yönelik bir eleştiriniz varsa bu dinlenir. Ama bunun böyle olmadığını iddia ederek darbe yapma hakkına sahip değilsiniz. Silahlı kuvvetleri göreve çağırma hakkına sahip değilsiniz. Bu faşizmdir. Dolayısıyla elbette bu yöndeki eleştirileriniz dinlenilmelidir. Ama siz bunun hesabını ancak sandıkta sorabilirsiniz. Bunun size söylenmesi de sandık demokrasisi anlamına gelmiyor. Biz sizi dinliyoruz. Eğer şeyse eleştirilerinizde haklı görürüz dediğiniz haklıysa kamuoyuna sunuyorsunuz, kamuoyu değerlendirecektir bunu. Hükümet de bundan ders almalıdır. Eğer gerçekten böyle bir şey varsa hükümet de değerlendirecektir.
Peki son 1-2 dakikamız, 28 Şubat davasından beklentiniz nedir? Yani nasıl sonuçlanacağını düşünüyorsunuz? O iddianamede ifade edilen geniş muhtevaya uyulacağını ve bunun uygulamada da görüleceğine yapılan açıklamalar ya da iddialar karşısında mukni oldunuz mu?
Şimdi bu dava ilginç bir dava. Yani bu dava, bu darbe klasik bir darbe değil. Devlet kurumlarının kendini var eden amacın dışına çıkarak adeta bir terör örgütüne dönüşmesi, o kendini görevlendiren halka yönelik tahakkümde bulunması, halkın seçtiği hükümeti devirmeye yönelik bir kanserli hücre gibi davranır olması gibi bir olguyla karşı karşıyayız. Bu yeni bir tarz, yeni bir yöntem.
Dolayısıyla yargı bu tarzı görmüş, bunu yakalamış ve bunun üzerinden bir yargılama yapıyor. Bu yeni bir ve heyecan verici bir hukukçu açısından heyecan verici bir süreç. Bunu ilgiyle izliyorum. Zannediyorum bütün hukukçular da ilgiyle izleyeceklerdir. Benim doğrusu demokrasi ya da hukuk devleti idesi üzerinden bir değerlendirmeyle bu gözlükten yasaların yorumlanmasıyla yepyeni bir yargılama sürecinin var kılınabileceğine dair bir inancım var. Şu andaki trend öyle görünüyor. Umutla bekliyorum. Bu konuda da benim üzerime katlanacak birey olarak tüm toplumun da böyle düşünmesi gerektiğini düşünüyorum. Birey olarak benim üzerime düşen her şeyi de yapacağım. Bir STK veya bir insan hakları aktivisti olarak da yapacağım. Bir hukukçu olarak da yapacağım. Bütün toplumun da çok önemli olan bu davayı bu gözlükten izlemeleri gerektiğini düşünüyorum.
Şadi Çarsancaklı'nın görüşleri böyle değerli seyirciler. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Noktayı koyalım. Saat başında yeniden gelişmelerle karşınızda olacağız gündüzde. Şimdi hoşça kalın.
Hero'yla çile biter, temizlik başlar. Arf. Innovative Life.
Muğla Kale yolunun 34 ila 42. kilometreleri arasında asfalt ve yapım çalışmaları nedeniyle yol araç trafiğine kapatılacak olup geçişler kontrollü olarak sağlanacak. Anamur Gazipaşa yolunun 21 ila 22. kilometreleri arasında patlatmalı yol yapım çalışmaları nedeniyle 15-17 saatleri arasında yol trafiği kapatılacak. Dursunbey Balıkesir yolunun 50-51. kilometreleri arasında patlatmalı yol yapım çalışmaları nedeniyle 13.30-14.30 saatleri arasında yol trafiği kapatılacak.
Hero'yla çile biter, temizlik başlar. Arf. Innovative Life.
İki aynı renk, iki farklı dünya. İkiz aynasında seçkin isimlerin birbirinden renkli hayatlarına konuk olan Kübra ve Büşra Sönmez Işık kardeşler, keyifli sohbetlerle ünlülere bilinmeyen hikayelerini anlattırıyor, herkesin merak ettiği hayatlara ayna tutuyor. İkiz Aynası TVNet'te.
Biz böyle tarih yazar, böyle zaferden zafere koşar, böyle coşarız. Biz aynı sofrayı böyle paylaşır, böyle birlikte yaşarız. Biz iftardan sahura hep birlikte açar, hep birlikte Cola Turka içeriz. Türkiye'nin kolası Cola Turka.
Türkiye'nin kolası, Türkiye'nin hava durumunu sunar.